Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kartondan yaptığım şeyleri tanıtacağım. Evet arkadaşlar, ilk olarak ahırımızdan bahsedelim. İçi böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bazen bozuluyor. Bazı yerler kağıt, bazı yerler karton. Evet arkadaşlar, şurayı bahçe olarak yaptım inekler için şurayı. Arkadaşlar bir tane koli karton alın. Ondan sonra onu şöyle yanlardan böyle kesin ama yan koyun bak. Şu kapaklarını hani o açılış yeri var ya, oradan yaptım. İşte böyle sonra bu köşeyi kesin. Sonra buraya bir tane, burayı sabitlemesi için bir karton koysanız uzun yeter. Sonra böyle kağıt kesin. Sonra maviye boy, istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın şöyle bantlayın. Böyle durmuyorsa ben yere bantladım arkadaşlar durmadığı için. Arkadaşlar ben böyle yaptım bilerek. Daha eklenti de yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kartondan tırım var, onu göstereyim. Şöyle arkadaşlar, onun içini göstermeyeceğim bilerek. Evet arkadaşlar, burada bir tane Massey Ferguson traktörümüz var, 285'lik. Arkadaşlar tam eksikleri var çünkü şunu arkadaşlar çamurluğunu yapamadık. Arkasında sadece şunlar var. Şu içi de böyle arkadaşlar. Bunların yapımı çok kolay arkadaşlar. Yakın zamanda kartondan bir şey yapacağım, onun videosu da gelecek. Evet arkadaşlar. Burada bir tane Timosan markalı traktörümüz var arkadaşlar. Yaptığım böyle arkadaşlar. Bunda arkadaşlar bu işte yapacağım. Şuraya şeyleri yapacağım. Ne çamurluktan ön tekerleğim. Buraya da ön çamurluklarını yapacağım arkadaşlar. Daha kabin gelecek arkadaşlar. O kadar yani. Bu videomuz da burada sonlandı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz bunu yaparken. Kanalımdaki videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.